Mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün soğanla börek yapacağım. Özellikle Kazakistanlılar daha çok yapıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Unumu koyuyorum. Unumu eliyorum. Unumu eledikten sonra un, su, tuz, az bir, bir çay kaşığının ucuyla maya atacağım. Mayalanması gerekmiyor ama daha da güzel kabarıyor. Kabartma tozu da atabilirsiniz ama ben mayadan tercihim. Maya daha güzel yapıyor. Çok az mayalanmasını bekletmeyeceğim. Sadece dinlenecek o kadar. Ortasını sıfırlattım. Bir çay kaşığının ucuyla mayamı atayım kenarlarına. Bir de yeterince tuzumu atıyorum. Suyumu koyuyorum. Azar azar suyu ilave ediyorum. Bir anda dökmüyorum. Ne yumuşak ne kuru, ikisinin arası bir hamur olacak. Katmer hamuru. Tezgahımı aldım. Tezgahta yapacağım. Hamurumu güzelce yoğurdum. Yani yoğurduktan sonra bir beş dakika daha yoğurdum. Şimdi bezelerimi alıyorum. Ben onun iç harcını hazırlayana kadar dörtte bölüyorum. Birazcık dinlensin hepsi. Eşitleyeceğim. Elimde büyük küçük. Büyükten küçüğe, küçükten büyüğe. Bunları böyle şimdi bunları böyle poşetin araya koyup dinlendireceğim. Dinlenmesi de e, soğanlarımı yıkamışım da doğrayana kadar dinlensin. Sonra bunları açacağım. Soğanlarımı yıkadım. Şimdi doğrayacağım. Oldukça ince ince doğrayacağım. Zaten soğanlarım da kendileri de çoğu incecik. Bunu doğrayayım. Soğanlarımı doğradım. Üzerine az bir tuz ilave edeceğim. Çok da değil. Biraz da karabiber.
Bunu bir güzel böleyim. Şimdi yuf-, yufkalarımı açacağım. Sac, e, tavada börek yapacağım. Sac dedim de sacım yok tabi. Tavada. Bunu bir kenara alayım. Tamam. Şimdi bezelerimi alıp tek tek açacağım. Merdane ile açıyorum. Oflağı da kullanabilirsiniz ama oflaya gerek yok diye düşünürüm. Yine de açamuru merdane ile açtım. Oflağı kullanmadım. Şimdi bir te-, tereyağı, sıvı yağ koymadım. Bunu bir güzel yağlayacağım. Her tarafına gelecek şekilde. İkinci yufkamı da üzerine aynı şekilde açtım. Bunu da iki kat ediyorum. Şimdi bunu biraz açacağım. İkisini beraber. Açtığım kadar açacağım. Şimdi üzerine yine yağımı döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Bunu içi ilece döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde dağıtacağım soğanlarımı. İçinde maydanoz da katabilirsiniz ama ben sade soğandan tercihim. Elimle böldüm. Şimdi bunu dörde böleceğim.
Bunu böyle sara sara güzelce bunu böyle saracağım. Her tarafta. Böyle sarıyorum, çektire çektire elimde. Soğan olduğu için dökülüyor. Burayı iyice bir sıkıştıracağım. Burasını iyice bir sıkıştırayım ki dökülmesin. Soğan olduğu için dökülüyor. Elimle böyle biraz uzatıyorum. Birini sağa, birini sola rulo yapıyorum. Bekletiyorum. Hepsini aynı şekilde güzelce sıkıştırdım. Elimle birazcık incelttim. Sağa sola böyle kapatıyorum. Diğer yufkalarımı da açtım. Şimdi bunu da yağlıyorum. Her tarafına gelecek şekilde yağını süreceğim. Yağ da dışarıda olduğu için iyi güzel erimiş. Şimdi diğer bezemi de üzerine koyuyorum. Bunu birazcık incelteceğim her tarafını. Sağ. Biraz merdaneyle açacağım. Tersini de çevireyim hepsini. Şimdi üzerine yağımı sürüyorum. İki kat ettim, böyle yağladım. Elimle de incelttiğim kadar incelttim. Şimdi bunu dörde bölüyorum. Böreklerimi içine koyacağım. Soğan olduğu için dağılabilir. O yüzden böyle içine koyduğunu açtığın zaman asla dökülmüyor. Diğer türlü dökülüyor. Bunu güzelce böyle katlıyorum. Bunları açacağım çünkü. Hepsini aynı şekilde yapacağım. Bohça gibi katlıyorum. Bunları yine açacağım.
Böyle azıcık alacağım. Dolaba koyayım. Birazcık yağları donsun. Sonra açacağım. Biraz dolapta dondu. Şimdi açmaya başladım. Açacağım. İnce açacağım. Kalın olmasın. Kalın oldu mu güzel olmuyor. O yüzden biraz böyle elimle bastırıyorum. Yırtılmasın diye. Hepsini incecik açıyorum. Ocağımı yaktım, tavam ısındı. Şimdi koyayım. İnce açtım böyle. Çok da kalın olmasın. Kalın oldu mu güzel olmuyor. İçinde soğan var. Soğanlar da güzel pişmesi lazım. Devamlı her tarafına gelmediği için böyle azar azar piştikten sonra böyle çevireceğim. Çevireyim. Kısık ateşte böyle çevire çevire pişiriyorum. Böyle harlı ateşte pişirmiyorum. Her tarafı güzelce bir kızarsın. <clears throat> Evet arkadaşlar, böreklerim pişti. Soğanlı böreklerim. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Ay, izlerseniz, paylaşırsanız, beğenirseniz hepinizden Allah razı olsun. Böyle incecik, yumuşacık pamuk gibi oldu. Tavada yaptım. Hoşça kalın.